Merhaba arkadaşlar ve Deep Fried Dreams'e hoş geldiniz. Ben sunucunuz Berk. Bugünkü videomuzun konusu A101'den aldığım Piranha 2285 model kulaklıklar. Evet, kulaklıkları size göstereyim. Kendileri böyle mıknatıslı birbirlerine bağlanabiliyorlar. Ve boynunuzu asarak kullanıyorsunuz. Müzik dinlemek istediğiniz zaman da kulaklarınızı takıyorsunuz. Ve kulaklık böyle bir şekilde iş görüyor efendim. Onun dışında malzeme kalitesinden bahsedelim. Plastikten yapılmış. Pek ucuz olduğu için, 30 liraya aldığım için zaten malzeme kalitesi olarak bir şey beklemiyordum. Ancak sert davranılmazsa bir süre gidebileceğini düşünüyorum. Onun dışında üzerinde bazı özellikler var. Bluetooth'tan bağlı olduğunuz zaman arama açmak için bu düğmeyi kullanabiliyorsunuz. Onun dışında buradan ses artırıp buradan da sesi azaltabiliyorsunuz. Aynı zamanda şarkı da geçebiliyorsunuz bu düğmelerle. Ve şimdi ses kalitesine gelelim. Ses kalitesi kutunun üzerinde söylediğine göre ekstra baslı ve yani doyurucu bir bas vermesi gerekirken kesinlikle sadece tizlerden ibaret. Bu kötü bir şey mi? Evet. Ama 30 liraya aldığınız kulaklıktan ne beklerseniz, Bluetooth bir kulaklıktan ne beklerseniz diye soracak olursanız yani haklı olursunuz. O yüzden benim tavsiyem şu ki bu Piranha 2285 kulaklıkları almayın. Çünkü 30 lira olmasına rağmen ve kullanışlı olmasına rağmen aslında hafif ve mıknatıslı ve özellikleri olmasına rağmen yani ses kalitesi kötü olduğu için ben bunu almayın derim. Benden bu kadar bugünlük. Görüşmek üzere.